Derler ki erkekler ağlamaz. Peki ya babalar? Ben babamı ağlarken gördüm. Defalarca gördüm. Ah babam, benim babam. Bazen bir şoförün arkasından ağlarken, kız kardeşimi gelin ederken gördüm. Ninemin tarhanasını içerken, dedemin mezarını kazarken gördüm. Derler ki erkekler ağlamaz. Peki ya babalar? Daha mı az erkek olur ağlayınca babalar? Ya da baba olunca mı başka olur erkekler? Soluk cüzdanı, kahverengi pantolonu, yorgunluğa inat, dimdik yürüyüşü. Ah babam, benim babam. Altı simit bir çaydı. Dört ekmek üstü kalsındı. Benim babam. Anam can, babam kandı. Huzurun güveniydi. Feda edişti hayatı seve seve. Benim babam. Bisikletimin tekeriyle savaşan, cumada rukuyu öğreten, sana ait olmayana el uzatma öğüdüydü. Benim babam. Tezkere hayalini kuramadan selasını duyduğumdu. Baba, kılarken namazını titredi dizlerim. Oğlun kılamadı namazı diye söylediler mi sana? Utandım. Seni utandırmaktan utandım baba. Derler ki erkekler ağlamaz. Peki ya babalar?
Ağlamanın en güzel haliydin sen. Çok ağladım arkandan. Sahi dediler mi sana oğlun çok ağladı diye? Anlı şanlı bayrak niyetine yüklediler tabutunu omuzlarıma. Babam, güzel babam. Ağır geldi yokluğun. Derler ki erkekler ağlamaz. Peki ya babalar? Baba oldum. Hala ağlıyorum sen gibi baba. Ağlamak insanlıktanmış. Anladım. Ah babam, güzel babam. Yutkunuşlarım, kabullenişlerim, vazgeçişlerim. Nasırlı elleri miras bırakanım. Sevdanın emeği, saygının direği babam. Erkekler ağlamaz derler ama babalar da ağlarmış. Bunu bana öğretenin, sen gibi olmanın bedeli ağlamakmış bir ezan sesinde. Ah babam, güzel babam, bir yanımı yoksun bırakan babam, ekmeğine kan doğranmış bir yetim gibi beni bir başıma bırakan babam.